Aferin bakalım. Aferin benim oğluma.
Alamadı, alamadı, alamadı.
Bak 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 bak.
Yavaş.
Aman aman. Ay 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 ay. Nasıl yedi Emre Ege ya? Mira da yiyor, Emre Ege de.
Bunu bir yut önce yut.
Küçükler büyüklerden çok yiyor bak.
Yut önce yut yut yut.
Bak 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 bak. Bir yut onu, bir yut. Oh.
Tamam tamam.
Aferin.
Dokunma abla, dokunma.
Aferin.
Ellerin yağlı ellerin.
Ela'ya da ver, Ela'ya da ver aşkım. Ela da yesin. Ela da yesin. Ela sen de ye. Bak sana çatalını verdi Emre Ege. Gördün mü bak.
Bazen insanlar bir şeyleri unutur Sunny.
Gördün mü? Bak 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 batırdı sana verdi.
Herkesin Ama yaz boyu planları şaşırdı.
Gördün mü? Aşkım kıya. Lina'ya ver, Lina'ya. Mira'ya ver. Bak bak bak, görüyor musun?
Mira'ya ver, Mira yesin, Mira.
O yemiyor diye ona veriyor aşkım. Al Mira. Aferin.
<laughs>
Miraş'a da verdi Emre Ege. Aferin.
Bu kavun seviyor bu.
O zaman hoşça kal.
O kavun seviyor, evet.
Kavun canavarı bu.
Kavunu kimseye vermiyor bak. Kavunu kendi yiyor.
Tamam.
Artık gitmeliyiz.
Oh.
Hadi gel Sunny.
Oh.
Trene bin Sunny.
Oy aman aman aman.